E, biliyorsunuz Ankaralılar Derneği olarak biz Bildef'in üyesiyiz. Ben de Bildef'in genel başkan yardımcısıyım. Bildef nedir? Hemen onu özetleyelim. Bildef otuz beş tane derneğin birleşmesiyle oluşan bir federasyon ve e, bu dernek bir kardeşlik, bir federasyon kardeşlik projesi. Türkiye'nin her yerinde var. Ben Türkiye'nin birçok yerini gezdim, araştırdım. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, Türkiye'nin diğer illerinde böyle bir çalışma yok. Ya bir ilin ya bir bölgenin federasyonları var. Fakat Türkiye'nin hem kuzeyini hem güneyini birleştiren tek federasyon var. Biz de Ankaralılar Dernek olarak bunun üyesiyiz ve aynı zamanda ben genel başkan yardımcısıyım. Şimdi konuşmayı yapmak üzere Bildef Genel Başkan Yardımcısı Sayın Ramazan Alp'ı davet ediyorum. Sayın Başkan, buyurun.
Kıymetli protokol, değerli Ankaralı hemşerilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Tabii bizim en büyük eksikliklerimizden bir tanesi birbirini yeterince tanımamak insanların. Hemşeri dernekleri aslında bu tanımamayı, bu bir araya getirmeye ön ayak oluyorlar diye düşünüyorum ben. Zira büyük şehirlerde insanlar, akrabalar, aileler bile bir araya gelmekte zorluk çekerken hemşeri dernekleri aracılığıyla birlik, beraberlik ve kardeşlik bağlarımızın pekişmesine ön ayak oluyoruz. Serkan Başkanımı bu anlamda tebrik ediyorum. Kendisiyle iki bin on dokuzdan beridir Bildef'te yönetim kurulunda beraber çalışıyoruz. Federasyonumuzun başkan yardımcısı. Tabii biz birlik, beraberlik ve kardeşlik bağlarının kuvvetlenmesi adına çok önemli buluyoruz, diyoruz ama biraz önce Şevket Başkanımızın da değindiği, ben de biraz açmak istiyorum. Evet, biz herhangi nerede doğarsak doğalım, doğalım, önemli değil. Ben Adıyamanlıyım. Aramızda Karslılar var, Ankaralılar var, Samsunlular var, Muşlu var, var, Konyalı var, çok varız. Biz Şevket Başkanımın dediği gibi tek vatanımız var, tek bayrağımız var. Bunun altında birleşerek aynı zamanda nereden Bursa'ya göç edersek edelim, biz önce Bursalıyız diye kendimizi addetmemiz lazım. Bu şekilde hareket etmemiz lazım diye düşünüyorum. Birlik beraberliğimizin daim olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.